Buldum Altan. 20 liraya 50 milyon veriyor kanka.
50 milyon mu götüreceğiz?
Aynen abi. 6-0 bitecek.
Hangi maç? Zanzibar Ligi. Para bana yakışıyor be kardeşim.
Nereye binelim?
Bana ne? Dini filmlerdeki helak olmuş kavimlerle bir aradayız kardeşim.
Sever misiniz böyle cosplay partileri?
Yok. Biz daha çok swinger'cıyız.
Koca dünyada bu sürprizi bilen iki kişi var.
Diğeri de iddia baronu Halil diye düşünüyoruz.
Biz size 10 milyon vereceğiz. Siz de bize o kuponu getireceksiniz.
Sen 50 milyonu yedin mi? Üstüme üstüme gelme bak. Kendime yatırım yaptım. Karıya kıza doydum ben Altan.
Seni öyle bir sikerim ki.
Hadi siktir git. Fanileri korkutuyorsun ya. Fani ne lan? Only fanis kanka.
Ulan milleti hizaya sokmak gayrimeşruya mı kaldı? Yanarım yanarım, buna yanarım lan. Oo. Ondan sonra da ça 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 ça.
Ça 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 ne?
Yüzü tanıdık ama götü çıkaramadım.